Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli irmik helvası yapıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı toz şekeri alıyorum. Üzerine 3,5 su bardağı süt ekliyorum. Tencereyi ocağa alıyorum. Devamlı karıştırarak şeker eriyinceye kadar sütü ısıtıyorum. Sütü kaynatmıyorum. Şeker eriyince sütü kenara alıyorum. Ayrı bir tencereyi ocağa alıyorum. İçerisine 250 gram tereyağı ekliyorum. Yağı eritiyorum. Eriyen yağın içerisine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı da un ekliyorum. Devamlı karıştırarak irmikle unu kavuruyorum. Ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte kavuruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 dakika oldu. Kısık ateşte kavuruyorum. Devamlı karıştırıyorum arkadaşlar. Ocağın başından hiç ayrılmıyorum. Gördüğünüz gibi helvam artık olmak üzere. Üzerine bir su bardağı irice kırılmış ceviz ekliyorum. Cevizle birlikte 5 dakika daha kavuruyorum. Helvam artık hazır arkadaşlar. Ocağın altını kapatıyorum. 2 dakikada helvam soğuyor. İlk sıcağını atıyor. Sonra da ısıttığım sütü ekliyorum. Sütle birlikte 2 dakikada pişiriyorum. Ocağın altını kapatmazsanız arkadaşlar helva çok fazla sıçrama yapar. Onun için ocağın altını kapatıp 2 dakika bekleyip ondan sonra sütü ekleyelim.
Evet, sütle birlikte 2 dakika daha helvayı pişiriyorum, karıştırıyorum. Helvayı iyice karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. 10 dakikada dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğim helvayı servis tabağına alıyorum. Şöyle kaşıkla da şekil veriyorum. Evet, helvamız hazır. Helvamız artık yemeğe hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Beğenip deneyecek olanlara kolay gelsin. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.